Elazığ'da yardım çalışmalarına devam eden Elazığ Umut Kervanı Derneği hayırsever vatandaşların desteğiyle bir ailenin evini baştan aşağı yeniledi. Elazığ'da yardım faaliyetlerine devam eden Umut Kervanı, ihtiyaç sahibi bir ailenin ev eşyası eksikliklerini gidererek örnek bir dayanışmaya imza attı. İsmini vermek istemeyen bir hayırsever tarafından bağışlanan koltuk takımı, beyaz eşya, yatak odası takımı ve mutfak gereçlerinden oluşan yardımlar dernek gönüllüleri tarafından tespit edilen aileye teslim edildi. Yardımların teslimatının ardından açıklamalarda bulunan Elazığ Umut Kervanı Dernek Başkanı Yasin Kavaklı, bugün bir ailemizin daha eksikliklerini tamamlamanın ve onların sevincine ortak olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Bir hayırseverimizin bizlere ulaştırdığı koltuk takımından beyaz eşyaya kadar tüm ev eşyalarını önceden tespitini yaptığımız muhtaç ailemizin evine yerleştirdik. Bu yardımlar sadece bir eşya teslimi değil, aynı zamanda kardeşlik köprülerimizin ne kadar güçlü olduğunun bir göstergesidir ifadelerini kullandı. Kavaklı, Elazığ halkının yardımseverliğine güvendiklerini belirterek, Umut Kervanı olarak veren elle alan el arasında alıcı olmaya devam ediyoruz. Şehirlerimizde hala desteğe ihtiyaç duyan birçok ailemiz var. Bu soğuk kış günlerinde bir ailenin yuvasını ısıtmak, bir çocuğun yüzünü güldürmek isteyen tüm hayırseverlerimizi bağış yapmaya davet ediyoruz. Vesile olan tüm kardeşlerimizden Allah razı olsun ifadelerini kullandı.